Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarımız, değerli Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz, kıymetli çalışkan belediyemizin bürokratları ve değerli misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, toplantımız hayırlara vesile olsun. Çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Sakarya dünyada cennetin tasvir edildiği bir köşelerden, en güzel şehirlerden bir tanesi. Ben az önceki kıymetli konuşmacımızın söylediklerinin dışında özellikle bu şehirde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza iş dünyasının ve bulunduğum diğer kuruluşlardaki STK'ların temsilcilerinin ısrarla bir teşekkür et Büyükşehir Belediye Başkanımıza sözüyle ben de buraya gelip 2 dakika bir kelam edeceğim. Müsaadenizi arz ediyorum. Başkanım, size teşekkür ediyoruz. Avrupa'dan sonra Asya'dan da bir ödülle geldiniz. Orada çalıştığımız kıymetli dostlarımızın Sakarya nasıl bir şehir, biz de gelip görmek istiyoruz sözleriyle birlikte şehrimizin şu son 5 yıl içerisindeki artan turizm ivmesinin daha da çoğaldığını o kadar sevinçle yaşıyoruz ve o kadar güzel bir şekilde görüyoruz ki hafta sonu turizmle alakalı ilçelerimizdeki bütçeleri ve cirolara baktığımızda bütün esnafımızın çok Allah razı olsun dediğini, bu şehrin daha yeni ve daha gidecek çok güzel yollarının başlangıcında Ekrem Yüce'nin imzasını gördüğümüzü burada bütün kamuoyunun huzurunda söylemek istiyorum. PSP Anadolu'yu yaptık. Onlar Anatolia diyor, biz başkanımla Anadolu diyoruz. O fuar için gelen onlarca misafirimizden sonra hafta sonu bizim tüm otellerimiz, misafirhanelerimiz tıklım tıklım doluydu. Sakarya'ya her gelen kişinin, her gelen insanın bir para bıraktığını düşünecek olursak, önce şehirlerin en mutluluk kaynağının başında ticaretin yükselmesi vardır. Ve bu şehrin ticaretinin yükselmesi turizmden geçiyor. Şimdi sağlık çalıştayı yapacağız Kasım ayında. Yine özellikle Dubai merkezli bir sürü iş insanı bu şehre gelecek. Bu şehirdeki sağlık hastaneleri ve sağlıkla alakalı yapılan çalışmalardan biz nasıl pay alabiliriz, onları buraya nasıl getirebilirizin derdindeyiz. Bununla alakalı yine başkanımız geçen hafta lansmanında yaptığı çift katlı otobüs getirmiş şehire. Allah razı olsun. Bunların hepsi bize gelecek misafirler tarafından sorulan sorular, bizim başkanımıza arz ettiğimiz ve çözümünün hızla kavuştuğu konular. O yüzden Sakarya'nın hızlı bir şekilde turizmde de artık Türkiye'de çok anılır bir şehir olduğunu sizler de gittiğiniz yerlerde görüyorsunuzdur. Şehir dışına çıktığınızda sorulan ilçelerimiz var. Allah o ilçe belediye başkanlarımızdan da razı olsun. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bir de değerli konuşmacı Ada Hayatı söyledi. Ben o konuya girmek istemeden sadece şunu söyleyeceğim.
Satso Meclisi'ne ben kendisini davet etmek istiyorum. Oradaki iş insanları kentsel dönüşümü her ay düzenli bir şekilde dile getirirken Allah Ekrem Yüce Başkan'dan razı olsun, Allah Mutlu Işıksu'dan razı olsun. Değil ellerini taşın altına koymak, bütün gövdelerini koyarak bu şehire kentsel dönüşümle alakalı büyük bir hizmet yapıyorlar dediler. Şimdi oradaki esnaf arkadaşlarımızla biz her gün bir arada olduğumuz için çok net, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla huzurunuzda şunu söylüyorum. 10 gün öncesinden itibaren oradaki yoğunlaşan trafik derdini çözümleştirmek için hemen başkanımıza geldik. Başkanımız bütün personeli seferber etti. Genel sekreter yardımcımızın bütün personeline gidin kardeşim bir bakın bakalım demesiyle birlikte 3 saat her gün güneşin altında orada duran personelle yeni bir çözüm noktasına kavuşmaya çalışıyoruz. Hiç merak etmeyin, biz bu şehri çok seviyoruz. Bu şehri sevmekten öte yaşamaya ve buraya hizmet etmeye gayret ediyoruz. O yüzden şöyle düşünün, bu kentsel dönüşümde bir binayı elinizden alıp yerine yeni bir binayı koyma şansınız mümkün değil. Bir takım sıkıntılar çekilecek ama bu sıkıntılar depremde ağlayan çocukların, annelerin, evlatlarını kaybeden annelerin, gözü yaşlı insanların sıkıntılarından daha az olacak. Biz bunun çözümü için de elimizden geleni yapıyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Saygılarımla arz ediyorum. Sizleri çok seviyoruz.
Diyoruz. Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz. Sağ olun.